Herkese merhaba. Veri analizi gibi görünen o büyük dağın zirvesine tırmanmaya hazır mısınız? O zaman doğru yerdesiniz. Bu rehberle S P S S'in aslında ne kadar kolay olduğunu görecek ve kısa sürede kendinize güvenen bir kullanıcıya dönüşeceksiniz. Pekala, hadi konuya şöyle bir dalalım. Şimdi hepimizin yakından tanıdığı Excel var, değil mi? Hani o her işimize koşan çok yönlü dijital not defterimiz gibi. Ama S P S S, o bambaşka bir dünya. O özellikle verilerin derinliklerine inip oradaki gizli hikayeleri ortaya çıkarmak için tasarlanmış çok güçlü bir bilimsel hesap makinesi gibi.
İlk işimiz etrafı bir tanımak. S P S açtığınızda karşınıza sürekli gidip geleceğiniz iki temel ekran çıkar. İşte bu ikisinin ne işe yaradığını anlamak başarının ilk anahtarı.
Yani işin püf noktası şu. Önce Variable View kısmında kendi sözlüğünüzü oluşturuyorsunuz. Değişkenleriniz ne, kurallarınız ne, hepsini burada belirliyorsunuz. Sonra Data View'a geçip o sözlüğe uygun şekilde tıkır tıkır verilerinizi giriyorsunuz. Sıralama bu kadar önemli.
Geldik en kritik, en temel adıma. Değişkenleri tanımlama. Burası S P S'e elinizdeki rakamların ve kelimelerin aslında ne anlama geldiğini anlattığınız yer. Unutmayın, burada atacağınız sağlam bir temel bütün analizinizin güvencesi olacak.
Bu adımlar arasında özellikle dördüncüsü, yani Values kısmı bence S P S'in en sihirli özelliklerinden biri. Neden mi? Çünkü birazdan göreceksiniz, hem işinizi inanılmaz hızlandırıyor hem de raporlarınızın çok daha profesyonel görünmesini sağlıyor. İşte o sihrin ne olduğunu tam olarak bu ekran gösteriyor. Siz arka planda birler ve ikilerle, yani sayılarla ışık hızında çalışıyorsunuz ama S P S S çıktılarınızda, grafiklerinizde size kadın, erkek gibi son derece net ve anlaşılır etiketler gösteriyor. Bu özellik analizlerinizi başkalarına sunarken hayat kurtarır.
Harika! Dosyamızın temelini sağlam bir şekilde attık. Peki, şimdi verileri nasıl içeri alacağız? Bunun için temelde iki yolunuz var.
Elbette verileri tek tek elle de girebilirsiniz ama dürüst olalım, çoğumuzun verileri zaten bir Excel dosyasında hazır bekliyor olur. İşte o yüzden en yaygın ve en pratik yöntem Excel'den içe aktarmaktır. Gördüğünüz gibi sadece üç basit adımla bütün verilerinizi saniyeler içinde S P S S'e çekebilirsiniz. İşte geldik en heyecanlı kısmı. O kadar hazırlık yaptık, verileri girdik, şimdi meyvelerini toplama zamanı. S P S'e hadi bakalım bu veriler bize ne anlatıyor diye soracağız. Gelin ilk iki temel analizimizi çalıştıralım.
İlk analizimiz frequencies, yani sıklıklar. Bu elinizdeki grubun bir nevi fotoğrafını çekmek gibi bir şey. Mesela bu çalışmaya katılanların tam olarak yüzde kaçı kadın, yüzde kaçı erkek diye merak ediyorsanız, frequencies analizi size bu cevabı anında verir.
Üstelik işin güzel yanı, Frequencies size sadece sayılar vermez. Aynı zamanda işte böyle şık, bir bakışta durumu özetleyen basit grafikler de oluşturur. Bu sayede verilerinizdeki dağılımı anında görselleştirebilirsiniz.
Şimdi önünüze böyle bir sonuç tablosu geldiğinde gözünüzün arayacağı tek bir yer var: valid percent, yani geçerli yüzde sütunu. Neden? Çünkü bu sütun varsa eksik verileri hesaptan çıkarır ve size elinizdeki gerçek verinin en doğru, en temiz resmini sunar. Raporlarınıza yazacağınız sayı hep budur, unutmayın.
Peki ya yaş, gelir, sınav puanı gibi sayısal verilerimiz varsa? İşte o zaman da sahneye descriptives yani tanımlayıcı istatistikler çıkıyor. Bu da size ortalama yaş kaç, en düşük ve en yüksek notlar ne gibi temel bilgileri bir çırpıda verir. Menüleri kullanmak harika ama size tüm bunları tek tıkla daha hızlı ve çok daha güvenli yapmanın bir yolu olduğunu söylesem? İşte o yol tam olarak buradan başlıyor. Artık menülere alıştığımıza göre size zaman kazandıracak, hataları önleyecek ve analizlerinizi tamamen tekrarlanabilir kılacak bir profesyonel sırrı göstermenin zamanı geldi. Syntax, hoş geldiniz. İster inanın, ister inanmayın, aslında siz en başından beri farkında olmadan syntax kullanıyordunuz. Çünkü siz menülerde neye tıklarsanız tıklayın, S P S S arka planda sessiz sedasız bunun kodunu yazıyordu. İşte o koda biz syntax diyoruz ve işin sırrı bu kodu doğrudan kullanmayı öğrenmekte. İyi de neden kodlarla uğraşalım, menüler ne güzeldi diye sorabilirsiniz. Şöyle düşünün, syntax kullanmak elinizde şaşmaz bir yemek tarifinin olması gibidir. Size hız kazandırır, her seferinde aynı lezzeti yani aynı sonucu garantiler ve en önemlisi sizi mutfakta yaşanabilecek büyük kazalardan korur. İşte o kazalardan en büyüğü ve en sinsi olanı da bu. Bakın, menüden bir filtre uyguladığınızda diyelim ki sadece kadınların verilerine bakıyorsunuz, o filtreyi kapatmayı unutursanız eyvah. Farkında olmadan sonraki bütün analizlerinizi sadece kadınlar üzerinden yapabilirsiniz. Ama Syntax'taki o sihirli temporary komutu ne yapıyor? İşini yapıyor, sadece bir sonraki komutu etkiliyor ve sonra kendini imha ediyor. Risk sıfır. Analiziniz zırh gibi güvende. Şu gördüğünüz üç satırlık basit kod aslında tam bir can kurtaran. S P S S diyor ki, hey, bir anlığına sadece cinsiyeti iki olanları dikkate al. Onların kelime toplamı puanlarının frekansını hesapla ve işin bitince her şeyi hemen eski haline döndür. Bu kadar basit ve bu kadar güvenli. İşte bu kadar. Artık dosyanızı sıfırdan kurmaktan analizlerinizi güvenli bir şekilde çalıştırmaya kadar S P S S ile yolculuğunuza başlamak için temel yol haritanız elinizde. Geriye kalan tek bir soru var. Verilerinizin içinde saklı duran o hikayelerden hangisini ilk olarak siz keşfedeceksiniz?